I usually wake up at six.
Genellikle saat altıda uyanırım.
She was at the library yesterday.
Dün kütüphanedeydi.
We are going to the zoo this weekend.
Bu hafta sonu hayvanat bahçesine gidiyoruz.
He often plays tennis in summer.
Yazın sık sık tenis oynar.
I bought a blue jacket last month.
Geçen ay mavi bir ceket aldım.
She likes reading in the garden.
Bahçede kitap okumayı sever.
We are preparing a picnic for tomorrow.
Yarın için piknik hazırlıyoruz.
He usually eats eggs for breakfast.
Genellikle kahvaltıda yumurta yer.
I had dinner with my uncle.
Amcamla akşam yemeği yedim.
She is watching the news now.
Şimdi haberleri izliyor.
We went to the river yesterday.
Dün nehre gittik.
He doesn't like cold weather.
Soğuk havadan hoşlanmaz.
I need to buy some bananas.
Biraz muz almam gerekiyor.
She usually goes running in the morning.
Genellikle sabahları koşuya çıkar.
We are visiting our cousins today.
Bugün kuzenlerimizi ziyaret ediyoruz.
He found a pen under the table.
Masanın altında bir kalem buldu.
I am writing a story now.
Şu anda bir hikaye yazıyorum.
She had soup for dinner yesterday.
Dün akşam çorba içti.
We usually drink tea in the afternoon.
Genellikle öğleden sonra çay içeriz.
He was late for school yesterday.
Dün okula geç kaldı.
I went to the bakery in the morning.
Sabah fırına gittim.
She usually watches T V after lunch.
Genellikle öğle yemeğinden sonra televizyon izler.
We are learning about animals today.
Bugün hayvanlar hakkında öğreniyoruz.
He cleaned the floor yesterday.
Dün yerleri temizledi.
I am looking for my shoes.
Ayakkabılarımı arıyorum.
She is helping her mother in the shop.
Annesine dükkanda yardım ediyor.
We stayed in a small hotel last summer.
Geçen yaz küçük bir otelde kaldık.
He is reading a magazine.
Bir dergi okuyor.
I usually go jogging in the park.
Genellikle parkta koşuya çıkarım.
She had tea with her aunt.
Teyzesiyle çay içti.
We went to the forest yesterday.
Dün ormana gittik.
He is very good at singing.
Şarkı söylemede çok iyidir.
I ate bread and cheese for breakfast.
Kahvaltıda ekmek ve peynir yedim.
She usually plays the piano in the evening.
Genellikle akşamları piyano çalar.
We are waiting for our friends.
Arkadaşlarımızı bekliyoruz.
He always drinks milk at night.
Her zaman gece süt içer.
I need to buy some pencils.
Biraz kurşun kalem almam gerekiyor.
She went to the clothes shop yesterday.
Dün kıyafet mağazasına gitti.
We are cooking fish now.
Şimdi balık pişiriyoruz.
He usually reads before sleeping.
Genellikle uyumadan önce okur.
I watched a comedy yesterday.
Dün bir komedi izledim.
She is talking on the phone.
Telefonla konuşuyor.
We usually play cards at the weekend.
Genellikle hafta sonu kart oyunu oynarız.
He was very sleepy last night.
Dün gece çok uykuluydu.
I cleaned the kitchen yesterday.
Dün mutfağı temizledim.
She is very helpful to her friends.
Arkadaşlarına karşı çok yardımseverdir.
We took photos in the city.
Şehirde fotoğraflar çektik.
He usually eats fruit in the afternoon.
Genellikle öğleden sonra meyve yer.
I need to wash the car.
Arabayı yıkamam gerekiyor.
She had bread and milk for breakfast.
Kahvaltıda ekmek ve süt içti.